Yükseklikleri aynı olan bu iki üçgende alan değerleri tabanıyla orantılıdır. O halde 3 birime karşılık 6 alanı geliyorsa 2 katı o halde 4'e karşılık da 2 katı 8 alanı elde edilir. Böylece alan ABD değeri 8 cm. Yükseklikleri aynı olan bu iki üçgende alan değerleri tabanlarıyla orantılıdır. Çünkü yükseklikler aynı. 2'ye karşılık 6 olduysa 3 katı, 5'e karşılık 15 olmalı. Böylece alan ABC değeri 6 artı 15 toplamı 21 santimetre kare olacaktır. 2'ye 3 oranını ifade edelim. DC 2 ise BD 3 birim verilmiş. Ve bu iki üçgenin dikkat edilirse yüksekliklerinin aynı olduğu anlaşılıyor. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Dolayısıyla 2 12 olduysa 6 katı o halde 3'ün 6 katı 18 olmalıdır. Dolayısıyla alan ABD 18, alan ABC ise 18 artı 12 olduğunda 30 santimetre kare olacaktır. 1'e 4 oranını yazacak olursak AD 1 iken DC 4. Ayrıca bu iki üçgenin yükseklikleri aynıdır. Çünkü B köşeleri ortak dikkat edilirse. Böylece alanları orantılıdır tabanlarıyla. 4'ün 5 katı 20 olduğuna göre 1'in 5 katı 5'tir. Böylece alan ABC değeri 5 artı 20'den 25 santimetre kare olarak elde edilebilir. 2'ye 3 oranını yazacak olursak DC 3, AD 2. Alan ABC dikkat edilirse 20 olarak verilmiş. 5 tabanına ait alan 20 ise bu iki üçgenin yükseklikleri aynı olduğundan, tek bir yükseklik çünkü ortaktır bu iki üçgen için, iki tabanına karşılık alan bu 5'e 20 oranıyla orantılıdır diyebiliriz. Dolayısıyla 5'e 20 olduysa 4 katı 2'ye 8, 3'e 2 katı, düzeltiyorum, 4 katı 12 olmalıdır. Böylece alan değeri 8 ve 12 olacağından istenilen alan BDC değeri 12 santimetre kare olduğunu gösterebilir.
Öncelikle büyük üçgen 9, 12, 15 üçgen olarak verilmiş. Alan ABD soruluyor. Büyük üçgenin alanını 9 tabanına ait yükseklik 12 olduğundan 9 çarpı 12 bölü 2 yardımıyla 6 kere 9 54 santimetre kare olarak elde edebiliriz. Bu 54 santimetre karelik alan iki üçgene ayrılmış. 10 tabanı ve 5 tabanı olarak. Bu iki üçgenin yüksekliği aynı olduğundan 54 alanını 5'e 10 oranında bölecektir. Yani 2x'e x oranında böleceği için 3'e böldüğümüzde x'e karşılık 18, 2x'e karşılık 36 alan olarak parçalar. Böylece alan ABD değeri 36 santimetre kare elde edilir. 2'ye 3 oranını yazalım soruda. AE 3, EC 2 birim. Dolayısıyla 10 tabanına ait yükseklik dışarıdan çizileceği için alan değeri 10 çarpı 8 bölü 2 40 santimetre kare elde edilir. Bu 40 santimetre karelik üçgen 2'ye 3 oranında ayrılmış. Dolayısıyla 5 tabanına karşılık 40 santimetre karelik alan varsa 8 katı olduğuna göre 3 tabanına karşılık 8 katı 24 santimetre kare alanı söyleyebiliriz. Böylece alan ADE değeri 24 olarak elde edilir.
2'ye 1 oranı yazacak olursak BE 1 iken EC 2 tabanıyla veriliyor. Dikkat edilirse BDC üçgen alanını hesaplayabiliriz. 8 tabanına ait yükseklik dışarıdan çizilmiş ve 6 olarak verilmiş. O halde taban 8, yükseklik 6, taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı vereceğinden 8 çarpı 6 bölü 2 24 santimetre kare olur. Bu 24 santimetrelik kare alanı 1'e 2 oranında böldüğü için biz 3'e bölelim. O halde bir kat 8 birim kare, 2 kat 16 birim kare olur. Bize BE'de bir kat sorulmuş. A seçeneğine ulaşırız.
Oranlarını yazacak olursak AE 1 iken ED 2, o halde 1 tabanla 3 iken 2 tabanla 6 alan düşer. Benzer şekilde DC 1 iken BD 3'müş. 3 tabanla 9 düşüyorsa 1 tabanla 3 alan düşecektir. Böylece alan ABC 3 artı 6 artı 3 toplamı 12 santimetre kare olarak.
Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıydı. O halde ABD üçgeninde alan 4 iken alanı da 4 olmalıdır. Benzer şekilde büyük üçgende BD tabanına 8 alan geliyorsa DC tabanına da 8 alan gelmelidir. Böylece alan ABC değeri 4 artı 4 artı 8 olduğundan 16 santimetre kare elde edilebilir. 1'e 3 oranı kullanacak olursak BC tabanı üçgen, DE tabanı 1. Yükseklikleri eşit olan bu üçgenlerde alanlar tabanlarıyla orantılıdır. Yani bir tabanına 6 alan geliyorsa 3 tabanına 3 katı, düzeltiyorum 6 katı 18 alan gelecektir. Dolayısıyla alan ABC 3 tabanıyla verildiği için alanı 18 santimetre kare olur.